Hocam merhaba.
Merhaba.
Ülke olarak zor bir süreç yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bu sürecin biz yetişkinler ve çocukların üzerinde yarattığı psikolojik etkiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, zor bir süreç. Zor bir süreç yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Deprem gibi bir felaketle baş etmek hem yetişkinler için hem de çocuklar için oldukça zor bir iştir. Deprem sonrası süreçte bu süreçten aldığımız etkilere baktığımızda biz yetişkinler olarak kendi duygularımızı nasıl iyileştirebileceğimiz konusunda çok endişeli olmuyoruz. Ama söz konusu çocuklarımız olduğunda onların bu duygularla, bu zorlu duygularla nasıl baş edecekleri, sordukları soruları onlara kendilerini güvende hissettirerek nasıl cevaplamalıyız konusunda bir o kadar endişeliyiz. Bu hafta velilerimizle Psikolojik Danışma ve Rehberlik Birimi olarak afet sonrası dönemde psikososyal veli bildirim formu paylaştık ve velilerimizden bu süreçte hem çocuklarımızın hem velilerimizin etkilenme alanlarını öğrenmek istedik. Çocuklarımız hangi zorlu duygularla baş başalar? Buna göre bir hazırlık, bir planlama yapmak ve velilerimizin bu noktadaki endişesinin son derece farkındayız. Onlara bu noktada destek olabilmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu formda da gördük ki velilerimizin verdiği yanıtlar neticesinde çocuklarımızın birçoğunda korku, endişe, üzüntü, öfke hali, uzun süreli öfke, yalnız kalmaktan korkmak, yalnız uyuyamamak, uykuya dalamamak, kabus görmek, uzun süren ve anlamsız zamanlarda, durumlarda ağlamak gibi ve buna benzer birçok duygu yaşıyor şu an çocuklarımız. Elbette bu bir hafta öncesinde yaşanan deprem öncesinde çocuklarımız bu duygularla bir arada değillerdi. Şu an olağanüstü bir süreç yaşıyoruz ve bu süreçten itibaren çocuklarımız bu duyguları yaşamaya başladılar. Yaşanan bu duygular normal midir? Evet, normaldir. Peki neden normaldir diye bakacak olursak, biz yetişkinler olarak bile bu duygularımızı kontrol altında tutamadık. Biz yetişkinler olarak da üzüldük, korktuk, endişe ettik, kaygılandık, uyumakta zorlandık ve hala da bu devam ediyor. Biz bu konunun somut olarak daha farkındayız ve bu sebeple daha endişeliyiz. Bir de çocuklarımızın penceresinden bakalım. Onlar somut olarak sadece depremden korkmuyorlar aslında. Depremden sonraki süreç, belirsizlik, depremden sonraki karşılaşacakları sorunlar, problemler, bunlardan da oldukça endişe ediyorlar ve aslında genel itibariyle deprem ve deprem sonrası süreçlerle ilgili bu biraz önce bahsettiğim duyguları yaşıyorlar. Şu cümleyi söylemek istiyorum aslında, daha genel özetlemiş olacağım bu duyguların neden normal olduğunu. Anormal bir durumda verilen anormal tepkiler son derece normaldir. Yani şu an biz anormal bir süreç yaşıyoruz, olağanüstü bir süreç yaşıyoruz ve çocuklarımızın da verdiği tepkiler bu nedenle bir o kadar normal.
Hocam velilerimiz çocukların oyunlarında depremi işlediklerinden ve kaygılandıklarından bahsetmişler. Deprem sonrası çocuklarımızda gözlemlediğimiz psikolojik belirtilerde bunların hangileri normal, hangi noktada kaygılanmalıyız?
Velilerimizin evet formda da belirttiği üzere endişe, korku, kaygı, üzüntü, Yalnız kalma korkusu, uyuyamama, uykuya dalamama gibi bizim normalleştirdiğimiz, olağanüstü dönemde normal diye adlandırdığımız bu durumlar belli davranışlarla da kendini anne babalara gösterebilir. Nedir bunlar? Çok kaygılı, çok endişeli oldukları için depremi doğa olayı diye ifade ettiğimiz için çocuklar diğer doğa olaylarından da korkar hale gelebilirler. Fırtınadan, çok kuvvetli yağan bir yağmurdan, gök gürültüsünden korkabilirler. Ya da onlara depremi hatırlatan ev içerisindeki bir sesten, bir sallantıdan, yataklarının sallanmasından ya da avizenin rüzgardan dolayı evin içerisinde hareket eden herhangi bir şeyden dolayı endişelenebilirler. Özellikle küçük yaş gruplarında belki yatak ıslatma gibi bir durumla karşılaşabilir ebeveynlerimiz. Bu gibi süreçler evet zamana bırakmamız, gözlem yapmamız, anne babanın kendi iyi oluş halini arttırması, bu iyi oluş halinin çocuklara iyi geleceğinden bahsettik. Tüm bu belirtiler zamanla sönme, azalma gösterebilir. Buraya kadar çok belki endişelenmeliyiz dememeliyiz. Fakat eğer bu duygu, durum, davranış problemleri çocukların gündelik hayatlarını etkiler hale geldiğinde, okul yaşamı gibi rutinlerine döndükten sonra bile, arkadaşlarıyla bir arada olduktan, öğretmenleriyle bir arada olduktan sonra bile rahatlamıyorsa, derslerine odaklanmakta, dikkatini toplayabilmekte ciddi zorlanmalar yaşıyorsa, bu noktada evet ebeveynlerimizin gözlemi çok önemli. Okul psikolojik danışma ve rehberlik birimleriyle olan temasları, bu gözlem sürecini birlikte yürütmeleri, birlikte takip etmeleri çok kıymetli. Eğer rehber öğretmenlerimizle ortak olarak bir uzman desteği almalıyız aşamasına gelene kadar aslında endişelenmemiz gereken bir durum yok diyebiliriz. Burada biraz kıstas gündelik hayatın ciddi anlamda düzeninin bozulması, çocuğun yaşam kalitesinin bozulması diyebiliriz. Oyun kısmına gelecek olursak, evet bu sıklıkla dile getiriliyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Çocuklar oyunla iyileşirler, yetişkinler iletişimle iyileşirler. Dolayısıyla çocukların depremle ilgili sadece endişe olmak zorunda değil, canlandırarak somutlaştırmak çocuğun konuyla ilgili zihninin netleşmesini sağlar ve duygusunun boşaltımını sağlar. Duygusunu her zaman özellikle küçük yaş grubu rahatlıkla ifade edemeyebilir, dile getiremeyebilir. Kendini anlatış şeklidir oyun. O yüzden bırakın oynasınlar, gözlemleyin, nelerden etkilenmişler, etkilendikleri şeyleri oyunların içerisinde mutlaka vereceklerdir. İşte enkazdan, kişilerin enkazda mahsur kalmasından, binaların yıkılmasından, iş makinelerinin yardımcı olmasından. Orada daha çok hangi duygu ortada? Belki bunu gözlemleyebiliriz. Daha çok insanların yardım ettiği, insanları kurtardıkları taraflar mı ön planda, yoksa mahsur kalan insanların duyguları mı çocuğu daha çok etkilemiş? Bunları gözlemlemek kıymetli. Bu sebeple çocukların depremle ilgili oyun oynamaları anne babaları tedirgin etmemeli diyebiliriz.
Hocam maalesef birçok kayıp yaşadık.
Velilerimizin de yakınlarında birçok kişiyi kaybettiler. Ölümü çocuklara nasıl anlatmalılar?
Evet, ölüm yetişkinlerin de baş etmekte zorlandığı acı bir duygu. Dolayısıyla bu duyguyu, bu durumu çocuğa anlatmak, özellikle bu acıyla da yetişkinlerin baş etme sürecinde çocuğa bu bilgiyi vermek oldukça zor. Öncelikle bu bilgiyi çocuğun güvenli bağ kurduğu, tanıdığı, sevdiği, güvendiği birinden duyması daha doğru ve iyi olacaktır. Genellikle anne ya da babanın mümkünse bu bilgiyi paylaşması daha doğru olacaktır. Yetişkinler bu duyguyla baş etmekte zorlandıkları için ölüm haberinin çocuğun kaldıramayacağı bir durum gibi düşünürler ve bu konuyla ilgili çocuklara genelde ya doğru bilgi vermezler ya da geçiştirirler, farklılaştırırlar cevapları. Fakat bu durum çocukları çok daha fazla endişelendirir. Çünkü çocuklar normal zamanlarda bile anne ve babalarının duygularının farkındadırlar ki kriz anında bu duygulara çok daha odaklanırlar ve çok daha dikkatli olurlar. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu farkına varırlar ama net bir cevap alamadıklarında da daha fazla endişelenirler. Bildiğimizin tam aksine diyebiliriz. Tabii ki çocuklara ölümle ilgili bilgi verilirken yaş kriteri önemlidir. Genelde ebeveynler küçük yaş grubundaki çocuklara bu bilgiyi verirken daha çok zorlanırlar. Çünkü anlamlandıramaz çocuklar ölümü. Bu noktada genelde kaybettik, bir yakınımızı kaybettik deriz. Biz yetişkinler kayıp kelimesiyle ölümü bağdaştırabiliriz ama çocuklar kaybetmenin daha net ve yalın halini bilirler. Daha ilk anlamını bilirler. O yüzden anne ve babayı gözünün önünde görmediğinde ya da uzak bir yere gittiğinde kaybetmekle ölmeyi eşleştirebilir. O yüzden ölümü anlatırken kaybettik demek yerine öldü demek. Ölüm kelimesi bizi biraz rahatsız eder ama çocuk için daha net bir ifadedir. Öldü kelimesini kullanmakta bir sakınca yok. Bundan endişe etmesin anne babalarımız. Nasıl söyleyebiliriz? Evet, o öldü, artık yanımızda değil, onu göremeyeceğiz ama onu hep seveceğiz, hep düşüneceğiz gibi net, ölüm artık görmeyeceğimizi ifade eden net bir cümleyle bunu paylaşabiliriz. Yaş büyüdükçe bu sorunun ya da bu cevabın arkasından gelen farklı sorular olabilir. Çünkü çocuklar ölümden ya da ölen kişinin artık yanımızda olmadığından ziyade bundan sonraki süreçte hayatlarında neler değişebilir, her şey eskisi gibi devam edecek mi gibi farklı konularla ilgili endişelere kapılabilirler. Aslında ebeveynlerimizin ölüm haberini verdikten sonra, ölüm bilgisini paylaştıktan sonraki süreçle ilgili çocuklarını rahatlatmaya ihtiyaçları var. Çocukların bu konuda rahatlamaya ihtiyaçları var diyebiliriz. Son olarak paylaşımlarımı şu cümleyle bitirmek, tamamlamak istiyorum. Negatif duygular da depremin artçıları gibidir. O yüzden artçılar bitene kadar beklemek gerek. Zamana ihtiyacımız var. Anne babaların iyi oluş halinin çocuklara yansımasına ihtiyaç var. Zamanla çocuklar rutinlerine döndükçe birçok süreç, birçok durum yavaş yavaş rayına oturacaktır eminim ki. Bu noktada gözleme ihtiyacımız var. Zamana ihtiyacımız olduğu kadar. Okuldaki öğretmenlerimiz, Evde velilerimiz çocuklarla ilgili süreci gözlemleyip eş olarak paylaşımlarına ihtiyaç var. Süreci birlikte götürmeye ihtiyaç var. Bu sebeple okul psikolojik danışmanlarımız hem çocukların hem velilerin her konuda destekçisi olarak yanlarında bulunacaklar. Bu konuda öğretmenlerimizle de deprem, afet sonrası süreçte çocuklarla olan temas, paylaşımlarla ilgili gerekli eğitimler yapıldı. Bunu da söylemek ve paylaşmak istiyorum. Umarım en kısa zamanda ülke olarak bu üzücü aldığımız yaralarımızı hep birlikte saracağımıza inanıyorum.